Tam kırk bayram oldu sen teheccüde kalkalı. Tam kırk bayram oldu sen secdedeyken zalimler kapımızı kıralı. Tam kırk bayram oldu ben Yusuf anası olalı. Hatırlar mısın Yusuf'um o arife gününü? Babanın kabrinden dönerken aldıydık biz kurbanlık koçu. Ellerinle kınalamış, allayıp pullamıştın bütün rahmetinle. Yakmıştık kalan kınayı ellerine, damatlık niyetine, gözyaşları içinde. Nereden bilirdim ki ben, sendin o seneki kurbanım benim. Elleri kınalı, ay yüzlü yiğidim. Tam kırk bayram oldu, zalimler evimizi alt üst edeli. Tam kırk bayram oldu, elif ba suç sayılalı. Mescide gittin diye kalemin kırılalı. Tam kırk bayram kaldı geride, sensizliğin acısıyla yaşadığım. Yıllara değil be oğul, tam bir ömür ben bayramları saydım. Ve silinmez gözümden kapıdan çıkışın, kınalı ellerin, zülüf gölgeli veçhin ve yeni yeni terleyen bıyıkların, sakalın. Şimdi karlar yağmış simana, aklar düşmüş saçına. Yusuf'um, sen yaşlandın mı zindanlarda? Tam kırk bayram oldu, aramıza yüksek duvarlar, dikenli teller, sürgün dolu yollar ve müebbet hükümlü yıllar gireli. Tam kırk bayram oldu, sen ötesinde, ben berisinde ağlayalı, soğuk cam duvarların. Tam kırk bayram oldu, sen piri olalı zindanların. Tam kırk bayram oldu, sen zindana Yusuf, ben Yusuf'a Yakup olalı.
Sen gideli Yusuf'um, hiçbir gece kapatmadım kapıları, söndürmedim ışıkları, bozmadım odanı ve yıkamadım kırk bayramdır sen kokulu çarşafları. Tam kırk bayram oldu ben sensiz kalalı. Kaldırmadım masadan çatal kaşığını, kimseye vermedim sofradaki tabağını. Oturduğun yer bomboş şimdi, tıpkı yüreğim gibi. Ve sen gelirsin diye tam kırk bayram oldu ben yüreğime umut ekeli. Hani dedin ya Yusuf'um, ağlama annem, buluşmamız mahşerde diye. İşte tam kırk bayramdır yaşıyorum ben o mahşerin gölgesinde. Ve Yakup gibi ve Meryem gibi ve tüm Yusuf anneleri gibi yaşıyorum işte ben de Yusufi bir vuslat ümidiyle. Yoksa kırk firak bayramına nasıl dayanırdım ben şu titreyen ellerim, tutmayan dizlerimle. Gelen her bayram sensiz geliyor be oğul. Gelen her bayram Yusufsuz geliyor be oğul. Gelen her bayram sürgünle geliyor be oğul. Gelen her bayram mahşerle geliyor be oğul. Gelen her bayramı saydım, saydım da duvara tam kırk çizik kazıdım. Bil ki Yusuf'um, sensiz ben de zindanlardayım. Sen düşünme beni be oğul, ben bayramlara inat ana yüreğiyim. Ben bayramlara inat yolunu bekleyenim. Bil ki Yusuf'um, kabirde bile seni bekleyeceğim. Yusuf'um, sabır dağı, iman ocağı Yusuf'um. Yakup değilsem de ben, anayım işte ben, hem de Yusuf'un anası. Tevekkülün, sabrın anasıyım ben. Ve belki de Yusuf'um, bu son bayramı Yusuf diye atan yüreğimin. Ve belki de Yusuf'um, bu son ıslaklığı her yerde Yusuf'u gören gözlerimin. Ve belki de Yusuf'um, kırk bayramlıkmış sensizliği olan sebatım, sensiz geçen yıllarım.
Ve elveda Yusuf'um, elveda kokusuna doyamadığım, elveda kınalı kuzum, elveda anasının gözünün nuru, elveda Yusuf'um, elveda evladım. Tıpkı dediğin gibi Yusuf'um, tıpkı dediğin gibi. Vuslatın mahşere kaldı. Vuslatımız mahşere kaldı.